Merhaba, Doktor Ömer Dai ile Kadın Sağlığı Podcast'lerine hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım.
Bölüm 1. Vajinal doğum sonrası hasta bilgilendirme rehberi. Bu rehber, vajinal doğum sonrası annenin fiziksel ve duygusal iyileşme sürecinde nelerle karşılaşabileceğini, nelere dikkat etmesi gerektiğini ve ne zaman doktora başvurmasının gerektiğini anlaşılır bir dille anlatmak amacıyla hazırlanmıştır. 1. Doğum sonrası normal kabul edilen durumlar. Aşağıdaki durumlar çoğu anne için normal iyileşme sürecinin bir parçasıdır. Vajinal kanama, lohusalık akıntısı, loşi. Özellikle emzirirken artan kasık ve alt karın bölgesinde adet benzeri ağrılar, vajinal bölgede hassasiyet, dolgunluk hissi boli, dikiş varsa epizyotomi yırtık, bölgede sızlama, halsizlik ve uyku ihtiyacında artış, lohusalık kanaması genellikle 4 ila 6 hafta içinde giderek azalır ve rengi açılır. 2. Ne zaman doktora başvurmalısınız? Aşağıdaki durumlardan biri varsa gecikmeden sağlık kuruluşuna başvurunuz. Saatte bir pedden fazla dolduran şiddetli kanama, kötü kokulu vajinal akıntı, 38 derece santigrat üzeri ateş, şiddetli veya giderek artan karın ağrısı, vajinal dikiş yerinde açılma, şiddetli ağrı veya akıntı, baş dönmesi, bayılma hissi. 3. Hijyen ve günlük bakım. Vajinal bölge ılık su ile önden arkaya doğru temizlenmelidir. Vajinal duş, tampon ve fitil ilk 4 ila 6 hafta önerilmez, pedler sık aralıklarla değiştirilmelidir. Pamuklu ve rahat iç çamaşırı tercih edilmelidir. Dikiş varsa doktorun önerdiği şekilde bakım yapılmalıdır. 4. Dikişler ve vajinal bölge bakımı, epizyotomi veya yırtık dikişleri genellikle kendiliğinden erir. İlk günlerde şişlik ve ağrı normaldir. Uzun süre oturmaktan kaçınılmalı, mümkünse yan yatış tercih edilmelidir. Gerekirse doktorun önerdiği ağrı kesiciler kullanılabilir. 5. Günlük hayata dönüş ve fiziksel aktivite. Hafif günlük aktiviteler genellikle ilk günlerden itibaren yapılabilir. Ağır kaldırma ve yoğun egzersizlerden ilk 4 ila 6 hafta kaçınılmalıdır. Kısa yürüyüşler iyileşmeyi destekler. Pelvik taban egzersizlerine doktor önerisiyle başlanabilir. 6. Cinsel ilişki. Vajinal doğum sonrası genellikle 4 ila 6 hafta cinsel ilişki önerilmez. İlk ilişkide hassasiyet veya ağrı olabilir. Gerekirse su bazlı kayganlaştırıcılar kullanılabilir. Ağrı devam ederse mutlaka doktora başvurulmalıdır. 7. İdrar ve bağırsak alışkanlıkları. İlk günlerde idrar yaparken yanma veya zorlanma olabilir. Bol sıvı tüketimi ve lifli beslenme kabızlığı önler. Şiddetli kabızlık veya idrar kaçırma devam ederse değerlendirme gerekir. 8. Adetler ve yumurtlama.
Emzirmeyen annelerde adetler genellikle 6 ila 8 hafta içinde başlayabilir. Emziren annelerde adet gecikebilir. Yumurtlama adet görülmeden önce başlayabileceği için korunma önemlidir. 9. Doğum sonrası korunma vajinal doğum sonrası uygun yöntemler. Prezervatif, çor spiral, bakırlı veya hormonlu. Kol altı implant, emzirmeye uygun doğum kontrol hapları. Uygun yöntem, emzirme durumu ve kişisel özelliklere göre belirlenmelidir. 10. Duygusal değişimler. Doğum sonrası ilk günlerde ağlama ve duygusal dalgalanmalar sık görülür. Bu durum genellikle geçicidir, lohusa hüznü. Uzun süren mutsuzluk, isteksizlik veya kaygı varsa profesyonel destek alınmalıdır. 11. Kontrol muayenesi. Vajinal doğum sonrası genellikle bir hafta içinde kontrol önerilir. Rahmin toparlanması, dikişler ve genel iyilik hali değerlendirilir. Korunma planı netleştirilir. Özet: Kanama ve hassasiyet normaldir, zamanla azalır. Ateş, kötü koku ve şiddetli kanama uyarıcıdır. Cinsel ilişki ve ağır egzersiz için acele edilmemelidir. Hem fiziksel hem duygusal iyileşme önemlidir. Bu rehber genel bilgilendirme amaçlıdır. Kişisel önerileriniz doğum şekliniz ve klinik durumunuza göre değişebilir.
Bu podcast sadece genel bilgilendirme amaçlıdır. Tıbbi tanı veya tedavi yerine geçmez. Lütfen sağlık kararlarınızı doktorunuza danışarak verin.